Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün kardeşimle birlikte Minecraft oynuyorum. Hoş geldin Nisa.
Hoş bulduk abla.
Ne yapıyorsun? Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Arkadaşlar kanala abone olup videoya like atmayı bir de bildirimleri açmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar.
Hayatta kalmaya çalışacağız.
Abla amacımız ne?
Hayatta kalmak.
Hayır hayır, ne bulacağız falan işte, ne bulmaya çalışacağız?
Öyle bir videolarda yapabilirim ama bu videoda amaç yok.
Tamam. Ee, ben hemen bir tane şey yapıyorum. Abla sen gidip ağaç kapar mısın? Al.
Ağaç değil taş.
Ay pardon, taş.
Dur dur kırma şu. Neyse.
Sen aldın.
Olsun bir şey olmaz.
Abla dönüştürme bazıları.
Bir tanesini dönüştürmedim.
Bir tane mi?
Nisa ben buradan kazıyorum o zaman.
Hı. Tamam.
Şuradan kazacağım hatta. Arkadaşlar bu arada bu oyunu seviyor musunuz? Ben mobilden açıkçası sevmiyorum.
Ben de ama bilgisayardan. <laughs>
Bilgisayarda neden oynayamıyorsunuz diyecekseniz. Nisa sen açıklamak ister misin bunu?
ee, hayır.
Boş verin.
Evet. <clears throat> Abla ben ağaç kazmaya devam ediyorum.
Devam et de.
Ne?
Ee,
Ne oldu?
yok bir şey yok, tamam.
Sen taşı nereden kazıyorsun? Buradan mı? Ha, buldum.
Merdiveni kırma ha.
Zaten.
Şuraya çalışma masasını koyalım. Ee, fırın yapalım bir tane. Sonra şuraya fırını koyalım. Şuraya şunu, buraya da bunu koyarsanız odun kömürü elde ediyorsunuz.
Evet arkadaşlar.
Abla e, bir şey soracağım. Ben ağaç kasmaya devam mı edeyim yoksa sen yardım edeyim?
Ağaç kasmaya devam et.
on bir tane meşe kütüğü var. E, yirmi iki tane de çam kütüğü var.
Ağaç kasmaya devam et neyse sen.
Tamam. Meşe kütüğü bulamıyorum ama.
İlla meşe olmasına gerek yok bence.
Peki.
Ama evden fazla uzaklaşma.
Tamam da bir mağaraya düşüyordum hatta.
Dikkatli olmak lazım. Arkadaşlar ben mobilden oynamayı gerçekten sevmiyorum.
Ben ben de sevmiyorum. <clears throat>
Siz seviyor musunuz? Yorumlara yazın.
Ben aslında biraz seviyorum ama çok değil. Mağara var. Her yerde.
Dikkat et.
Her yerde var.
Hayvan görürsen hayvan öldür.
Tamam. Aa, e, şey meşe kütüğü buldum.
İyi Nisa.
Hey.
Meşe kütüğü buldum dedin ya.
E, tamam da niye sormadın? Bak.
Bakalım.
Abla kaç tane taşın var?
kırk, elli, kırk sekizdi.
Bence bu kadar taş bize yeter.
Arkadaşlar bana bir altmış dörtlük yetiyor da. Bir yerden ses duydum.
Ben ben yine de ablamla e, kendime video çekmeden önce bazen oynuyoruz.
Taş zaten kolay bulunan bir şey. Elmas gibi zor bir şey değil.
Evet ama bazen zor bulunuyor bazı serverlarda.
Evet, bazıları ee, çok kötü yerlere atıyor.
Evet abla e, on yedi tane meşe kütüğü var, otuz dört tane çam kütüğü bence yeter. Zaten bunların hepsini ne yapacağız ki?
Git biraz daha kas. Sana balta yapayım mı taşla?
Olur. Bu zaten baltam kırıldı, ondan uzak.
Gel. Al. Koyun bulursan koyunu öldür, tamam mı?
Tamam.
Arkadaşlar biz böyle işbirliği yapıyoruz. Ee, video çekmesek de.
Evet.
Mesela bazenleri ben ağaç kasıyorum. Nisa taş kasıyor.
Evet arkadaşlar.
Ben şu an önümü göremiyorum.
Aa abla orayı kazman gerek yok mu? Şurada taş varmış ya.
Bir şey olmaz.
Neyse. Sen ka kazdıysan yani. Bir şey olmaz. Şurada ağaçta elma gördüm de alamıyorum.
Kır.
Heh, aldım.
Biraz fazla gitmiş.
Kim buldum?
Arkadaşlar biz bu arada domuza hırçın diyoruz.
Evet. Çünkü günah olduğu için arkadaşlar.
O kelimeyi demek günah olduğu için hırçın diyoruz. Nisa abi gelsen sen bir şey açacağım.
Hı, bir dakika inek gördüm.
Neyse.
Ne yapacaksın?
Gel.
Bir dakika. Geliyorum. Hı.
Bekle bir dakika.
Abla bence bu ışık yap.
Işık yaptım.
E, şuralara koysana.
Bak.
Hiçbir şey gözükmüyor. Heh.
Al.
Teşekkürler. Abla e, şunları pişirsene. İki tane de elma var.
Sen biraz bana odun versene.
E, şey çam kütüğünde otuz dört tane var. Meşe ağacından yirmi yedi tane. Meşe kütüğünden yani.
Biraz versene.
Hangisinden? Çam mı?
Fark etmez, ver işte.
Hı hı. Tamam. Kaç tane istiyorsun ki?
Hepsini atma da ver biraz onu.
Al on tane. Abla bir şey diyeceğim. Üç tane hırçının şeyi var ya. E, üç tane var ya. İki tanesini kim alacak? Sen mi alacaksın?
Şöyle yapacağız bak.
He, şöyle yapalım mı bak. İki hırçın sende olsun. Bir hırçın bende, bu yemek de bende olsun.
Al onları sen al. Pardon.
Tamam.
Tamam, senin yemeklik ihtiyacın bitti.
Abla hayır hayır hayır. Şunu sen al. Onu aldın ya. İki tane yemeğin oldu değil mi?
Tamam biliyorum. Nisa gece mi oluyor?
Bakayım.
Evet.
Bizim acilen burada koyun bulmamız lazım.
Yo, üstü kapatır.
Arkadaşlar bir de şöyle yapıyorum ki ben taş bulduğumuz yeri şöyle yapıyorum ki belli olsun. Tabii yanlış koymasam daha güzel olacak da.
<laughs> Bir dakika.
Nisa gel hadi. Küçük lan o ne?
Abla acil bizim kapı yapmamız gerek. Dur yapayım ben. Bir geç.
Nisa hızlıca içeri gir.
Abla şu arkayı kapatsana.
Yaratıklar da orada, hızlıca içeri gir.
Abla şeyi kapat. Yeri.
Geç.
Abla ben idareten kapı yapıyorum, tamam mı? Üç tane oldu. Neyse. Gel.
Arkadaşlar kulaklığım bazenleri çıkıyor. Kulaklıktan çekiyorum.
Evet arkadaşlar, kapıyı yanlış koydum.
<laughs>
Kapıyı sen aldın. Ne? Senin benim mi var?
Bir şey olmaz.
Abla şey, ben kazma yapar mısın diyecektim de doğru ya.
Al al, yapma yapma yapma.
Hayır hayır.
Yapma.
Tamam.
Bekle, atılırsa. Yanlışını attım, bekle, yanlış yanlış.
Ne yaptın ki?
Çubuk attım. Versene o çubukları.
Altı tane varmış. <laughs> Şey, şu meşaleyi alıyorum. Şuraya koyacağım. Geç.
Ben kendime ebe e, balta yapacağım çünkü e, o, arkadaşlar bilmeyenler için Minecraft dünyasında gündüz o, yani gündüz yirmi dakika sürüyor.
Ben sana vereyim mi? Evet arkadaşlar. Abla e, meşalen varsa şuraya koysana. Şuraya. Heh. Tam istediğin yere koydum.
Gördüğünüz gibi sesleri duyuyorsunuz zombi.
Kömür falan aramak için kalıyorum, bir de yer büyüsün diye kalıyorum ben.
Arkadaşlar ben de kömür yapıyorum.
Odun kömürü değil mi?
Yapıyorum diyorum Nisa.
He.
Buldum demiyorum.
Abla ışığını varsa versene. Oraya koyma.
Şurayı kırma. Burası bizim çıkış noktamız.
Zaten.
Garip garip sesler geliyor. Bu ne ya?
Abla şuraya ışık koysana, yaratıklar doğabilir.
Al yarısını atıyorum.
Üç tane. Kaç tane vardı normalde?
Al bak bir tane de attım. İyi bak.
Dört.
Sekiz tane vardı normalde.
Ha, ikimizde de dört oldu. Harika. Hı.
Arkadaşlar tabii ben e, iki kişiyle oynamayı sevmiyorum. Yani tek bir kişiyle oynamayı sevmiyorum. Bir sürü kişi olacak öyle.
Evet.
Nisa ne yapıyorsun? Burada tek kalsın işte.
Hayır abla, ikili olsun da kapılar boşa gitmesin.
E, bende bir tane kapı var.
Bende normalde üç tane vardı. Kırdığımı sen aldın. O, o benimdi normalde.
Al o zaman vereyim.
Ya koyma işte. Abla yapma şunu. <laughs> Tövbe ya.
Bizim acilen sabah buradan gitmemiz lazım.
Evet. Aç mısın?
Yok. Aç olsam ee, verdiğin netleri. Nisa sana bir hediyem var.
Hı. Bu ne şimdi?
<laughs> Toprak. Belki oyunu ölürsen toprak atarım diye.
Neyse.
Aa, aa, tamam tamam.
Abla vurma, acıkırım.
Neyse. Hadi Nisa biraz daha kazalım. Belki demir falan buluruz.
Tamam. Bu e, şey yok bir şey. <laughs>
Arkadaşlar bana e, bir stek taş yetiyor.
Bana iki stek yetiyor.
Çünkü iki stek daha çok iyi bence. İki stek.
Arkadaşlar bir de maden yaparken çoğunlukla taş çıkıyor.
Şey kırıldı.
Bence hiç gerek yok.
Bence var ama sen bilirsin.
Mesela maden yaparken çoğunlukla taş çıkıyor derken e, dört beş stek. Stek de mesela altmış dört yaptıysan e, stek manasında bilmeyenler için.
Çoğu kişi biliyordur.
Bence de. Bir şey diyeceğim ben ne? E, ben yanlış yere kazıyormuşum.
Nereye? Daha yeni mi?
Kapatsam daha iyi.
Kapat kapat, şeyler doğabilir. Abla şimdi sende kaç tane taş var? Bir stek mi?
Bir stek bile on beş tane oldu.
Hmm. Hmm. Tamam şunları al. Bir dakika geç.
Hadi ya artık sabah olsun.
Al şunları. Şimdi kaç oldu?
yirmi yedi oldu.
Hmm, bir stek daha yapman gerekiyor.
Şuradan kazayım o zaman.
Işık koydum ki bilerek hiçbir şey gözükmüyordu. Ben üçlü üçlü kazmaya karar verdim ben.
Kazın.
Ama üçlü üçlü.
Arkadaşlar e, videonun çoğu e, bir şeyde geçti biliyorum ama birazdan videonun sonuna geleceğiz.
Evet ama ben yine de eğleniyorum. Abla sabah mı olmuştur bir baksana.
Sen bak ben kazayım.
Ay sen bak. Ben de toprakta iki tane var.
Bende de hiç yok.
Al o zaman toprak.
Şuraları da aydınlatalım, göremiyoruz.
Aç bir.
Vazgeçtim.
Abla arka yer açık.
Gelsin o örümcek. Nereye açık?
Şura. Geç bir.
Aa!
Bundan geç dedim. Arka yeri kapatacaktım. Allah'ım ya. Biz bence kazmaya devam edelim.
Gel buraya.
Abla örümcekle uğraşma bak. Gebersin mebersin.
Neyse de. İsa gel videonun sonuna gelelim.
Tamam.
Dur ben bir steak yapayım. İki steak pardon, bir steak ne ya?
Şey bende altmış tane var, versen.
Yok verme.
İki stek var ki bende. Bir de altmış.
İstemiyorum istemiyorum.
Ben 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 üç stek yapacağım.
Yap ama e, video dışı.
Yo yaptım bile üç stek.
Ha iyi o zaman.
Şimdi dördüncüye başladım.
Yeter yeter. Gel videoyu bitirelim. Evet arkadaşlar, umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Beğendiyseniz kanalıma abone olup videoya like atıp bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda hangi oyunları oynamamı istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Bir de videolarımı paylaşırsanız sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.